Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde class'ları inceleyeceğiz. Class'lar nedir? Biraz onlardan bahsedelim ve kullanımını görelim. Class'lar işlem topluluklarıdır veya kod topluluklarıdır. Class'lar nesneye yönelik programlamanın temel yapı taşlarıdır. Hayatınızda ya da profesyonel ya da e, yeni başlamış bir programcı olarak her zaman kullanacağınız ve her zaman ihtiyaç duyacağınız ve işlerinizi en çok kolaylaştıran yapı taşlarıdır. Class'lar kodlarımızın düzenli, toplanmış hali aslında diyebiliriz. Her e, işlemin ayrı bir class'ta olduğunu düşünürsek, bunu da e, örneklerle anlatacağım zaten. Kod karmaşasından kurtulmuş oluruz. Zaten bir yazılımcının kod karmaşası demek, o yazılımcının kendi yaptığı üründe dahi ya da yazılımda bulacağı hataların ne kadar onu zorlayacağını anladığı anda zaten class kullanmaya zaten ihtiyaç duyar bir programcı. Class'lar programlamanın yapı taşlarıdır nokta net üzerinde. Çünkü olmazsa olmazlarıdır ve katmanlı mimari bilirsiniz ki ya da kulak aşinalığınız vardır ki katmanlı mimari kullanmak sisteminizin performansı ve yönetimi açısından, yazılımcı açısından her zaman daha iyidir. Normal kullanım gibi değildir. Şimdi class'lar ile örneklerimiz ile başlayalım. Düşünün. Bir işlem topluluğumuz var. Biri matematiksel işlemler yapıyor. Biri de metinsel işlemler yapıyor. Peki nasıl olacak? Bir class nasıl oluşturulur? Add new item diyerek ya da kısa yol olarak add class diyerek bunu oluşturabilirsiniz. Biz add new item yolundan gidelim. Add new item dedikten sonra kod kategorisine tıklıyorum ve class seçiyorum. Nokta C S uzantılıdır. Bunun ismine matematiksel işlemler isminde bir isim veriyorum. Class'ım oluştu. Class'ımın temel yapı taşı bu şekilde. Namespace'inde projemin adı, class isminde de oluşturduğum class'ın ismi yer almaktadır. Tek bir C S dosyasından ibarettir. Class dosyamın içine bir metot oluşturacağım. Ya da matematiksel işlemleri yapacağım. Toplama, çıkartma, bölme, çarpma gibi matematiksel işlemler yapacağım. Ben sadece toplama işlemi yapayım. Class'larımı bu şekilde mesela şöyle yapalım. Void void geriye değer döndürmeyen mesaj ver adında bir ya da hatta şöyle içine bir parametre alan metotlar konusunu bir sonraki dersimizde göreceğiz. Metotlar ee, şu an yabancı olduğunuz bir konu olması çok normal. Bir sonraki dersimizde göreceğiz. Public private değerlerini göreceğiz. Void, integer yani geriye değer döndüren veya geriye değer döndürmeyen metotları göreceğiz. Biz Şu an yapmış olduğumuz işlem void, yani geriye değer döndürmeyen ama işlemi gerçekleştiren mesaj ver isiminde içine mesaj değişkeninde bir parametre alan, yani string bir parametre alan e, bir fonksiyon ya bir metot oluşturduk. Message box kontrolünü kullanarak kısa yol tab tuşuyla bu işlemi gerçekleştirdim. Mesaj değişkeni içine veriyorum. Ve diyorum ki matematiksel işlemler. Matematiksel işlemler class'ın adı yazıldıktan sonra bu class'ın kullanımına dair, yani bu class'ı türetmek anlamına gelir. Mat isminde kısaltıyorum ve new matematiksel işlemler şeklinde örnekliyorum. Bu class'ı türetmek anlamına gelir. Class'ı kullanabilmek için en az bir defa türetmek zorundasınız. Yani new koyduğunuz bir öğe her zaman türe, türemeye, e, türeme anlamına gelir. Yeni bir kopyası ya da örneği alınır diyebilir aslında. Biz buna mat isminde bu class'a erişebileceğimiz bir değer atadık. Mat nokta Aa, bir şey gelmedi. Neden? Çünkü burada bir public private olayı var. Buraya bilerek public ve private koymadım. Public ve private kavramını anlatacağım tekrar ama bu dersimizde de faydalı olmasını düşündüğüm bir konu olduğu için onu da şimdi anlatmak istedim. Bir şeyin başına public koymak onun genel erişim olmasını sağlar. Yani bir kontrolün, değişkenin ya da herhangi bir kodun ya da modifiers özelliğine bir kontrolün public vermek onun her yerden erişilebildiği anlamına gelir. Bu private olsaydı şu ankinden farklı bir durum olmayacaktı. Private sadece aynı dosya içinde erişilebilir. Dışarıdan bir dosya, bir form, bir kontrol veya herhangi bir benzeri bir işlem yapılan alanda erişilemez private kontrol. Görmüş olduğunuz üzere şu an mat bastığımda bir metot gelmedi. Standart metotlar geldi. Bunlar nokta net'in kendi metotları. Peki public yaptığımda ne anlama geliyor? Bakın tekrar mat oluşturuyorum ve görmüş olduğunuz üzere mesaj ver artık bir metot olarak geldi. Çünkü public koyduğunuz bir alan her zaman e, sizin için kontrolünüzü, değişkeniniz ya da kod parçanızı artık e, nasıl genel bir yorum yapılırsa o bloğunuzu otomatik olarak dışarıdan erişilebilir hale getirir. Tabi programcı tarafından. Public olan bir değere her zaman dışarıdan erişebilirsiniz. Başka bir formdan, başka bir kontrolden vesaire başka bir yerden. Ama private olan değere sadece dosya içinde erişebilirsiniz. Yani bulunduğunuz dosya. Bu bir form dosyası olabilir. Bu bir class dosyası olabilir. Gerçi bütün e, kod dosyaları C S uzantılı oluyor ama formlardan da erişim olmak isteniyor bazen. Yani formların C S'lerinden de, yani formların kod dosyalarından da erişim yapılmak istenebiliyor. Bu tür durumlarda public kullanıyoruz. Mesela dedik ki matematiksel işlemler. Aslında burada değişik bir mantık hatası yaptık. Bunu hemen değiştirelim.
Bu class'ın ismini matematiksel işlemler yerine kolay işlemler olarak değiştiriyorum. Görmüş olduğunuz şekilde. İsmini değiştirdim. Kolay işlemler nokta C S oldu. Şimdi şurada da bir değişiklik yapacağım. Kolay işlemler K L Y isminde bir kısaltma yaptım. Bu class'ın amacı benim işlerimi kolaylaştırmak olsun. Mesela ben sürekli mesaj verdirtiyorum bir kullanıcıya, değil mi? Bu mesaj verdirttiğimde sürekli şu kontrolü yazmak zorundayım. Bu kontrolü her yere yazmak zorundayım. Bu içindeki mesajı tek tek yazmak zorundayım. Bu metodum benim ne işe yarayacak? İçine bir mesaj vereceğim. Test mesajı isminde. Bu mesajı bana otomatik olarak vermeyi sağlayacak. Görmüş olduğunuz üzere gitti. Bunu mesaj ver, yani kolay işlemler class'ındaki K L Y kısaltmasıyla adlandırıldığımız ve erişebildiğimiz, bunu tabi değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ve değişken tanımlama kurallarında da aynı kurallar class'ı türetmek için de geçerlidir. E, mesaj ver metodunun public değeri olan mesaj ver void işlem olan mesaj ver metodunun içine string parametresini gönderdik ve çalışmasını sağladık. Görmüş olduğunuz üzere. Class tanımlama ve türetme genel mantık ibareten bu şekildedir. Class'ların içine metotlar yazılır ve bu metotların public, private değerleri vardır. Bunlar tabi gene ayrı ders olarak anlatılacak. Bundan sonraki derslerde daha detaylı anlatılacak. Ee, bu konumuz, class konumuz ve class'ımızın oluşturulması ve türetilmesi konumuz bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.